Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivechil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lâ asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kâl: İzâ şerratke hasenetuke ve sâetke seyyi'etuke fe ente mu'minin. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, ehl-i ashab etbaları Rıdvanullahu Teala aleyhi mecmainin bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal dar-ı baka edenler rahmetullahi aleyhi mecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyad'ın Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ sekara fecliduhu. Bir sümme in sekara fecliduhu. Sümme in sekara fecliduhu. Fin âde râbi'a faktuluhu. Evet. Bu hadiste içkiyle ilgili. Demin dedik ki Allah insana yaramayacak pis şeyleri yasaklamıştır. Şarap haramdır. Neden? Üzüm helal. Üzümün şırasını içmek de helal.
Ama o şırayı beklettiniz mi bakterileşiyor. O bakteriler harekete geçiyor. Ekşiyor, acıyor, köpürüyor. Pislik oluyor. Aynı tuvaletteki şeyler gibi. Şarap budur. Ekşimiş, acımış, köpüğünü atmış, şıra. Şarap bu. O duruma gelmeden helal. O duruma gelince pis oluyor. Kurtlu şey oluyor işte, mikroplu kurtlu şey oluyor. Şarap bu. Hatta insan sidiği şaraptan daha ehvendir. Şarap daha kötü, pistir. İnsan dışkısından pistir şarap, din açısından. Ona kıyasen aklı giderdiği için şarap cinsinden olmayan rakı, vodka, viski de haram Kur'an-ı Kerim'e göre. Şimdi İslam'da içki içmek haram. İnnemel hamru vel meysiru vel ezlam ricsun min ameli şeytan. Fal okları, dikili taşlar, şarap içmek şeytanın murdar işidir. Feştenibuhu. Vazgeçin ondan, uzak durun ondan. Felah bulmak istiyorsanız başka yol yok. Efendim eskiden Araplar Mekke'de Kur'an, Medine'de bu ayetler inmedi mi o civarda? Ama bütün insanlara hitap ediyor tabii. Çok şarap içerlermiş. Bir insanın alıştığını bir anda terk ettiremezsin. Değil mi? Eroinman, esrarkeş. Tabii ben bana kızmak yok. Sigarada esrarla eroinin aynısı. İlim alemi söyledi, ben söylemiyorum, aktarıyorum. Alışmış, devlet kanun çıkarmış, öldürür diye yazmış, sigara öldürür. Nasıl da bambul gibi çekiyor hala da, kapalı yerde içme diyor. Hanımını, çocuklarını zehirlersin diyor. Doktor tıp söylüyor bunu. Esrar, eroin gibi alışkanlık yaptığı için vazgeçemiyor adam. Ölünce kadar yine içecek. Ölüyor zaten. Trafik kazalarında elli yedi bin kişi ölüyor. üç yüz yirmi yedi bin kişi senede Sağlık Bakanı açıklıyor sigaradan ölüyor diye. Zehir söylüyor, üstünde yazıyor. Tıbben sabit. Şimdi insanın insanlığını gidiyor, gideriyor, beynini sulandırıyor, her tarafını bozuyor, laska ediyor. Ondan sonra aklı başına geliyor, gidiyor. Bir anda sigarayı kes diyorum doktor. İki paketi bir pakete indir bakalım biraz diyor. Bir pakette iyi on tane indir bakalım diyor. On tane biraz gittikten sonra beşe indir derken yavaş yavaş tamamını. İşte bu ilim. Yoksa bir anda kesersen o zehire alışmış. Hemen ya kalp duruyor ya beyin duruyor, bir şeyler oluyor, gidiyor. Tıbben böyle. Tedricen.
Tedricen, yavaş yavaş. Evet, Kur'an-ı Kerim de o kadar şaraba alışkın bir millet ki o zamanki insanlar, müşrikler, fıçılarla şarap içiyorlar. Kim? Hazreti Ömer de içiyor. Hazreti Osman da içiyor. Yasak yok ki içiyorlar. Allah Celle Celaluhu bu milleti adam edecek. Bakın eğitim metodu budur İslam'da. Bir adam nasıl yola getireceksiniz? İçki de böyle. Bunun örneği birisi içki. Diyor ki siz diyor şarap içersiniz, şarap yaparsınız, Kur'an'da birinci ayet. Durup dururken faydalanırsınız, parasını satar parasından yana içersiniz, neşelenirsiniz. Durup dururken şaraba dikkati çekiyor bakın. Ne oluyor diyorlar. Hiç böyle bir şey yokken böyle bir ayet nazil oluyor. Ne oluyor diyorlar, dikkati çekiliyor. Ondan sonra bir süre sonra zararı faydasından çoktur diyor. Hmm. Bir kısmı terk ediyor madem zararı çoksa. Bir kısmı diyor ki yasaklamadığına göre ya diyor içeriz. Devam ediyorlar. Ama bakın ondan sonra <laughs> bir ziyafette ileri gelenler e, içmişler. Arkasından akşam namazına durmuşlar. Kul ya eyyühel kafirûne'yi koşmuş, sarhoş hepsi de. Kul abudu tabudu abudu tabudu çıkamamış işin içinden. Sonra Ömer çok akıllı adam. Ya Resulallah demiş. Bu demiş ne tamalı bir şeye benzemiyor be. Bitiremedi namazı demiş. Bizi de demiş şöyle yapıyor. Bir de yemeğe oturmuşlar, kavga etmişler. Benim sülalem en üstün sülale. İçenler öyle yapmıyor mu? Başlıyor kendini övmeye filan. <laughs> Benim sülalem, seninki ne olacak filan derken kebap kemiklerini başlarına. Ya Resulallah bize bunu kesin bir sonuca bağlayan bir şey dua et de Allah versin. İyi bir şeye benzemiyor. Arkadaşlarımız birbirlerine kavga etti. İmam yanıldı. Dört olay. Sonra ayet celle nazil oluyor. İşte şey, e, şarap içmek, şarap dikili taşlara tapmak, efendim fal okları şeytanın murdar işidir. Derhal vazgeçin. Beşinci kademede yasak ediyor Allah. Yavaş yavaş kendine söylettiriyor. Bak iyi bir şey değil bu, kavga ettik. İmam okuyamadı ya Resulallah diye başvuruyor Hazreti Ömer. Evet, böylece tedricen bir adamı şu çizgiden bu çizgiye getirirsin. İslam'ın eğitim metodu budur. Yavaş yavaş olur. Bugün tıp da öyle yapıyor. Alıyor esrar kişi, yavaş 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 kurtarıyor. Adam ediyor yine. Aksi halde evet.
İsviçre, hani en medeni ülke kabul ediliyor herkes tarafından ya. Gözümüzle gördük. Alışmış, insanlık falan yok. Babası önleyemiyor, devlet önleyemiyor. Gençler esrara alışmış. Özel bir caddeye müsaade etmiş. Başka türlü çare yok. Her tarafı içiyorlar çünkü. Orada gidip sızıyorlar. Tabii para bulmak için de kızlar kendini satıyor. Öyle öyle bizzat muhatap olduk da ondan. Ne diyor bu dedim. <laughs> Güldüler. Merak ediyorum dedim. Meğer kız bir seanslık esrar parası ver de bu akşam senin yanında yatayım diye teklifte bulunuyormuş. Beni götüren arabanın şoförüne. O caddeyi de gösterdiler bana. Baba önleyemiyor, devlet önleyemiyor. Alışmış. Tedaviyi kabul etmiyor herif. Ha, o caddeye gidiyor. İşte bir gün, beş gün, bir sene. E bu iyi bir şey zaten yasak olmaz ki. Din yasak etmez ki. Gencecik yaşta sızıp kalıyor orada. Meflüç her şey, bütün beyin, kalp, hepsi bozulmuş. Bacağından tutuyorlar, hadi leş kaldırır gibi götürüyorlar. Şu anda öyle efendi. Şu anda öyle. İslam'da bu insan diyor. Allah'ın halifesi. Böyle bir sokakta köpek ölür gibi ölmeye layık değil insan. Hayvandan farklı. İçmem bu mereti diyor. Sigarada böyle zehir, esrar, eroin de böyle. İçmen bu milleti böyle yapıyor bu. Kanunlar çıktı biliyorsunuz. Evet şimdi e, onun için içki yasak. İslam'da biz İslam'ın hükümlerini size arz ediyoruz. Özel hayatınızda Müslüman, mümin olarak kabul ediyorsanız, inanıyorsanız uyacağınız esasları size öğretmeye burada bulunuyoruz. Özel hayatınızda evet, içki içen İslam'da cezalandırılır. Cezalandırılır. İmam-ı Azam döneminde muazzam işler. Adam alışık şarap içmeye, sofrayı hazırlamış, mezelerde koymuş, gitmiş şeye, satan yere, bakkala. Şimdi gazetenin içine dürüp de veriyorlar ya, kanun diyor ki her yere satamaz ama onu da şeyini buluyorlar, gazeteye sarıyor, satmıyorum diyor, göstermiyor. Halbuki satıyor. Gazeteye sarmış ama komşusu anlamış. Sofrayı hazırlamış çünkü. Tam eve girmiş, şikayet etmiş.
Kolluk kuvvet, güvenlik kolluk güçleri, adamları gelmişler. Masa ortada, şarabı da getirmiş herif. Zabıt tutmuşlar, doğru kadıya götürmüşler. İbn Ebi Leyla kadı. Hemen camide zabıtlı görmüş, ceza verecek. İslam'da cezası sopa. seksen sopa. İslam'da bu. Evet. İmam-ı Azam'a haber vermişler. Koşmuş gitmiş. Bir dakika hoca demiş. Bir dakika yanlış yapıyorsun. Ne yanlış yapıyorum demiş ya hoca. Allah Kur'an'da içki cezası vermedi mi? E verdi. Ben vermedi diyor muyum? Ama yanlış yapıyorum. Neyi yanlış yapıyorum? Adam içti mi? İçmedi ama içecek işte. Sofra hazır. Şarap da hazır. Zabıt tuttular. Bak hoca ben sana kadı, kadı efendi soruyorum. Adam içti mi? İçenin cezası ayrı, içki alıp satmanın cezası ayrı. İçenin cezası sopa yemek. Ötekininki senin takdirine kalmış. Ama ne olsa içecek. Modern hukukta budur. Hazırlık hareketlerine işlenmiş suçun cezası verilmez. Sofrayı hazırlamış, içkiyi götürmüş, hazırlık hareketleri. Suçu işleyecek. Ama içmediği için sopa attıramazsın diyor. Öteki ceza ayrı diyor. Modern hukukun vardığı sonucu İmam-ı Azam çok daha evvel söyleyivermiş orada. İslam bu çünkü. Sonra demiş ceza, camide demiş ceza verilmez ki. Sonra herkese der ki bak camiye giden dövüyorlar <laughs> derler, kimse gelmez. O cezayı başka yerde uygula Kadı Efendi. Böyle bir olay var. Evet. Sarhoş olmanın, sarhoş olup da bilerek, sarhoş olup da küfür etmek, karı boşamak, suç işlemek hiç af yok. Hiç af yok. Bile bile içki içmişse, İslam hukukunu anlatıyorum. Bugün şeyleri arz etmiyorum. E ondan sonra e, hocam kafayı çekmiş, gül gibi karısını dövmüş, dövüyor. Gece yarısı üçte telefon açıyor. Bulut gibi sarhoş gelmiş, gül gibi karısı bekliyor, yatmıyor kocam gelecek diye. Bir de sopa atmış, bir de küfür etmiş, bir de boşamış. Pencereden kendim atacağım hocam diyor bana. Yok yok atma dur. Çok vakalar var şimdi. Türkiye'de var, Avrupa'da var. Avrupa'da var. Evet. Bir de karısını boşuyor. Ne olacak şimdi? Evet. Dine sövünce ne olacak? Dine söven adamda iman kalır mı? Nikah kalır mı? Allah peygambere sövüyor o sarhoş halinde. Ama sarhoştun. E, bile bile oturdun. Hiç af yok.
Arkadaş, bu içki buralara götürüyor bak. Kızını, o karısını kaçırmış ya, aşık olmuş kaçırmış. Ondan sonra sarhoş olmuş gelmiş, kaçırdığı karısını dövüyor. <laughs> İnsanlık diye bir şey var mı yani? Ha, işte onun için Allah yasak ediyor içkiyi. Cezası budur. Cezası budur. Ee, böyle değil. Sirkede de alkol var. Sirkeyi de içtin mi sarhoş eder. Çok içerseniz. Ha, bundan dolayı sarhoş olmuş, ona ceza vermiyoruz. Hani bu cezaları ona vermiyoruz çünkü iradesi yok. Neden? Sirke yemek özel kanun. Peygamberimizin hadisi var. Sirke yemek sünnettir. Yani illa çok ye demiyor da sirke yemiş Peygamberimiz Mekke'nin fethi günü. Ne güzel katık demiş. Kuru ekmeği ovalamış içine yemiş, kaşıklamış. Onun için ona sirkede de alkol var. Buradan şunu da söylüyoruz. Ee, kola, gazoz cinsinden şeyleri bazıları şey etmiyor, içmiyor falan diyor. Hocam sirke yemek sünnet, onda da alkol var. İçki haramdır, bunlar meşrubattır. İçinde alkol var, alkol üzümde de var, portakalda da var, patateste var. Oraları karıştırırsan hiçbir şey yedirmem sana. Aa, o, o meşrubat, o içki. Yani illa iç demiyorum da ama dinimizin ölçüleri var. Sirkeyi içerseniz sarhoş olabilirsiniz. Ondan dolayı ona o sarhoşluk irade ne demek sarhoş? Yürürken yalpa yapıyor. Dengeli yürüyemiyor. Konuşurken kelimeleri çıkaramıyor. Avu falan diyor. Çıkaramıyor. Ana buna sarhoş derler. Bunun yaptığı tasarruflar geçersiz sayılır. Ama sirkede şarap içmeye bile bile oturduğun için yasak şeyi hiç affetmez din. Dini açıdan cezalı olursun. Sarhoş da olsa bunu yaptığın zaman. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki siz diyor bir adam sizden biriniz içtiği zaman, hadis bu tabii, dini hükmünü söylüyorum. Şimdi uygulanıp uygulanmaması ayrı iş. Ben haber veriyorum. Fecdeduhu, atın da sopayı diyor. seksen sopa. seksen sopa. Ama onun da usulü var. Kafaya vuramazsın. Budaklı eğri sopa olmaz. Kasığına vuramazsın, karnına vuramazsın, böğrüne vuramazsın. Nereye kaldı? Pazularıyla kabaları kaldı. E o zaman zaten öldürmek hedefimiz değil ki. Bir daha vazgeçsin diye onun şeyini kırıyoruz. Budur cezanın maksadı, öldürmek değil, ıslah olsundur. Evet, böyle kayıtları var. Ee, böyle içmiş. Şimdi İslami yönünü anlatıyorum size.
Ee, İslami kurallar uygulanacak olursa içmiş, ağzında kokusu duruyor. Buna ceza verilir. Biri geliyordu ki içti. Kadıya götürüyorlar. Bakıyor, hiç içki kokusu yok. Mürür zamana uğramıştır. Onu ceza veremeyiz. O sadece onu içki satın aldığından bir şey eder, hak, kadı, hakim cezalandırır. Yani mürür zamana uğrayan bir şey. Ama böyle bir tembihatta bulunur adam olsun diye. İslami usulleri böyle. İki tane şahit yeter. İçki içen de şahitlikte veya kendisi ikrar ederse içtim diye ona ceza verilir. Ee, şimdi böyle e, itiraf etmiş ve şahitlendirilmiş. Culide semanine celde seksen sopa vurulur ona. Bahsettiğimiz şeylerden dini açıdan, dini açıdan evet. Aynı yere vurulmaz, ölümüne sebep olur diye, yaralamaya sebep olur diye vücudunun o kabalarına, pazularına dağıtılır. Sümme insekera fecliduhu, bir daha içti. Cezayı yedikten sonra bir daha içti. Bir daha dövün diyor Peygamberimiz. Evet. Sümme insekera fecliduhu, bir daha içti üçüncü defa. Bir daha dövünüz diyor. Fin âde râbi'a faktuluhu. Dördüncü bir defa içerse öldürün diyor. Hadisin tercümesi o ama hiç öldürme uygulaması yapılmamış. E, Peygamber öyle söylüyor. Hayır. Buradaki faktülü başka hadisler var. Faktuluhu'dan kasıt bu kere bu kereteye yakışıklı bir ceza verin. Bu iş çok kötü şeye vardı, dereceye vardı. Anlamında vurgulamak için söylemiştir. Yoksa içkiden dolayı öldürülmez. İslam hukukunda arz ediyoruz. Biz de söylüyoruz mesela çocuk bir şey deviriyor, biz evde bir güzel annesinin canını yakıyor. Bir daha işlersen seni öldürürüm diyor. Öldürecek mi? Hayır. Sakınsın, korksun diye vurgulamaktır bu. Peygamberin de diyorlar öldürün sözü vurgulamak için, vazgeçsin diye vurgulamak içindir. Böyle değil. Adam üç defa, dört defa, beş defa içmiş. Hiç ceza yakalanmamış. Beş defa içtikten sonra şahitler diyor beş defa içti hem. İşte üç dört ay içinde hepsine bir ceza verilir. Tedahül vardır. Bugün modern hukukun vardığı şey de budur. Çünkü adama cezayı verdiğimiz zaman uslanıp uslanmadığı denemesini yapmadık. Hiç ceza verilmemiş. Bir ceza verilir. İslam'da da şey, bu şey budur. Evet.
Ee, şarap içme, tabii o içki ona benzer alkollü içkiler içme İslam'da haram ee, ve İslam'da cezası vardır. Ee, haramdır. Bir de bu işin hukuk tarafı İslam'a göre. Bir de şu var, şimdi adam şarap içer, rakı içer. Ee, bu durumda dua etse, bu durumda ibadet etse, hadislere göre geçersiz diyor. Yani bu da yani kafir olmadığına göre inkar etmedikçe geçersiz demek vurgulamak için söylenmiş bir sözdür. Ya, yaptığı iş çok yakışıksız anlamına. Namaz kabul olmaz yani midesinde şarap dolu adam namaz kılıyor. Ee, kabul olmaz diye hadis-i şerifler var, içki. Hadi namaz kabul olmadı. Tehlike başka ne var? Tehlike var. Azrail o anda şarap içmiş vaziyette, kör kütük sarhoşken, midesinde şarap varken gelirse, canını almaya süre tamamlanmışsa ne yapacağız? Allah korusun. Kötü ölüm. Adam ne kadar şeyler yapmış, yapmış, yapmış ama başkaları kandırmış, düğüne gitmiş, şura buraya, kör kütük sarhoş olmuş. Azrail de demiş gel bakalım. Ameller sona göre değerlendirilir. Bence akıllı adam içemez. Ya Azrail geliverse diye korkusundan içemez. O kadar yaptığı son bu çünkü. Ne diyor? Hakim geliyor, evde diyor şu var, şu var, şu var. Kapıya mühür basıyor. E sen de otuz sene namaz, abdest, hacı macı ama kıramadığın arkadaşın düğüne götürmüşler. Arkadaş hatırına içirmişler, kör kütük sarhoş. Miden şarap dolu, içki dolu. Azrail gelmiş, canını almış. Mühür basmışlar. Sonuç, şarap, içki içtiğinden kör kütük sarhoş. Allah korusun. Bu olabilir. Onun için akıllı adam ya Azrail gelirse diye böyle durumlara düşmemek için bunu şey demez. Peygamberimiz de işte vurgulamak için böyle hitap etmiştir diyorlar. Tehdit etmiştir diyorlar. Akıllıları, müminleri bu günahlardan uzak durdurmak için. Evet. Bazıları da diyorlar ki eskiden öldürülüyordu, sonradan yürürlükten kaldırılmıştır. Dördüncü defa içene öldür, ölüm cezası veriliyordu filan diyen de vardır ama esas vurgulamak maksadıyla bu kelimeyi söylemiştir diyen alimlerin görüşleri tercih olunur, baskındır. Evet. Ebu Davud, İbn-i Mace, Ebu Hureyre Hazretlerinden. Şimdi tabii bizim söyleyeceğimiz bu, bu içki konusunda bir husus daha var. İslam'da içki satmak haram.
İçki Müslümanlara satıldı mı mal sayılmıyor. İçki karşılığında alınan para bu nedenle karşılıksız alınan bir mal oluyor ve haram oluyor. Ben öğretiyorum, kabul et, etmemek sizlerin işi. Dinde olan şeyi söylüyorum. Adam bakkal dükkanı açmış, ne güzel. E onu niye satıyorsun? Sigarayı niye satıyorsun? Haram ya. Zehir ya. İnsanları zehirliyorsun. Niye? E, alışveriş yarı yarıya düşüyor. Allah Razzak alem değil mi? Rızkı veren Allah değil mi? Sen demiyorsun sen dalak ben verek. Sen yola düş. Allah sana kapıları açar. Böyle seni imtihan ediyor. İçki koyuyorsun, sigara koyuyorsun. Bir bardak su. Kedi geliyor veya çocuk geliyor, işiyor üstüne. Bir santimlik sidik var. Altı tertemiz su. İçebilir misin bunu? Olur mu hocam, sidik içilir mi? E, senin o güzel kazancın içine o içki parası sidik gibi karıştı. Onu nasıl yiyorsun ya? Ondan sonra onunla hacca gidiyorsun. Ondan sonra bana diyor hocam Arafat'ta herkes ağladı, ben ağlayamadım. E, arasana böyle yerlerde arasana. Şu mereti sokma dükkanına. Aşk, aşk kalan var mı ya? Bırak şimdi sen bu işleri. Allah'ın haram kıldığı şeylere elini uzatma. Kafanı bozma, ciğerini bozma, kalbini bozma. Çünkü içki buraları bozuyor. Profesör bir arkadaşımız vardı. Küçükken alışmış. Hiçbir şey yemeden cebinde devamlı içki taşıyordu. Hemen onu içiyordu su yerine. Onu içince de tabii midesi dolunca beyine doldum diyor. Yemek de yemiyor. Bilekleri şu baş parmak gibi bilekleri. Hiç et diye bir şey kalmamış. Neticede siroz diyorlar biliyorsunuz. Matematik profesörü adamın oğlunu gördüm. Çocuk ayakta dengeli yürüyemiyordu. Kafasını dengeli tutamıyordu. Ağzı açık, su akıyor. Aptal çocuk. Sordum öteki doktorlara. İçki böyle yapar işte. Alkolik adamın çocuğu. Hem de matematik profesörü. Aha çocuğu böyle. Bunu ben gözümle gördüm. Allah onun için yasak ediyor. Beynini bozuyor, kalbini bozuyor, ciğerini bozuyor. Bütün mekanizmaları bozuyor. Çocuğun kabahati ne be adam? O çocuk zavallı, gencecik çocuk. Dengesiz, aynısını su yakıyor, aptal.
Alkolün sonu, alkolikliğin sonu. Sorabilirsiniz. İslam bu duruma düşmemek için içkiyi cezalandırıyor ve diyor duan kabul etmez, namazın kabul içme diyor yani içme, sabır et. Bu imtihanı kazan. Ebu Davud, İbn-i Mace, Ebu Hureyre'den nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.